Evet arkadaşlar, güzel bir suda kaldık. Gördüğünüz gibi Jackson Intensa 5 santimlik, güzel bir kaç santim bakalım. Şöyle ölçelim. 25-30 santimlik bir sudak aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Allah Allah, ağzından da çıktı. Ürün bu arkadaşlar. Jackson Intensa 5 santim. Ya gecelerin yargıcı ya. Gecelerin yargıcı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel bir sudak arkadaşlar. Jackson Intensa şöyle 30-35 santim arası bir sudak. Geri yaşam alanına iade ediyoruz. Yusuf Lodos Balıkçılık'tan Yusuf kardeşime bu balık hop geri suya gitti. Şöyle yaşayacak. Bakın arkadaşlar burada şu anda. Balığımız burada. Şöyle. Hadi oğlum bay bay. Bay bay. Arkadaşlar Jackson Intensa gördüğünüz gibi gece avında da gayet başarılı bir ürün. Herkese tavsiye ediyorum. Muhteşem bir ürün, muhteşem. Evet arkadaşlar, balığa gidiyordum. Evimin 2 kilometre ilerisinde bir dere ağzı var. Dere var daha doğrusu, denizle birleşen yer değil. Orada Jackson Intensa 5 santimlik silikonu denedim. İkinci atışta güzel bir sudak aldım. 35 santim 40 santim civarı. Geri yaşam alanına iade ettik. Şu anda balığımıza gidiyoruz. Avımız levrek olacak. Hadi bize orada rast gelsin. Oltanız sağlam, iğneniz keskin olsun dostlar. Bomba gibi geliyoruz, bomba. Hadi rastgele.
Hadi hadi. Baba.
Dur. Bir dakika.
Ben tutarım.
Eline iğne batmaması için amcam.
Ben de tutarım.
İsmin neydi senin? He?
Mertan.
Mertan, senin için bunu geri suya bırakalım mı? Bırakalım bunu suya.
Hı hı.
Senin için bırakalım. Al sen bırak. Al sen, sev, sen bırak suya. Tamam mı?
Tamam.
Hadi. Hadi kameraya doğru göster balığı.
O yana dön.
Bu tarafa doğru dön. Bana doğru dön.
Adama dön. Bak o yana dön. Abine dön.
Aa, bana doğru dön. Bak kamera burada. Sevdin mi balığı? Hadi onu suya bırak bakayım geri. Bak gel bu taraftan bırak. Buradan bırak. Heh. Şöyle bırak bırak bırak.
Oğlum bırakmadı. Biraz sevecek.
Hadi şimdi bırak.
Hadi bırak.
Yok yok ben
Mert'im bak. Bak amcam. Amcam bak. Buradan kameradan seni çek. Ah bıraktı gitti be.
Ya balığın mevki de.
<laughs> Biraz iriydi değil mi abi?
Ya balığın şeyi yok. Bak doğru geliyor. Üstüne gel. Ondan sonra gelmiyor.
Yavaşça nasıl bırakacağım? Yavaşça nasıl bırakacağım ben?
Aldım. Aldım. Bu biraz iri. Oo, güzel.
Ay ne kadar tatlı bu balık.
Güzel abi bu iri.
Yavaşça mı bırakayım balığı?
Kanca yapalım ki ya.
Dur abi şunu alayım ben.
Oh. Gel. Ha bu yavrucuk.
Hoppa.
Yavrucuk sizi.
Evet arkadaşlar.
Baba.
Aragon. Şöyle.
Ay. Aragon sakin. Bana söyle. Baba nasıl bırakacağım?
Dostlar.
Bu ne?
Güzel bir balık. Şöyle göstereyim balığı. Bir karış, iki karış. Baba kaç santim var? 40 santim var mı baba?
Hemen hemen bak.
40 santim. Boyuna güzel bir levrek. Aragon yakalıyor ya. Baba yakalıyormuş değil mi? Ay, siftah yaptık. Bismillah.
Adam. Mert'e veriyorsun ha balığı.
Dur.
Ne kadar
Bekle.
Dur amcam. Amcam bir dakika.
Oh.
Dur. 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 Kanca yapalım mı?
Dur dur.
Ben de alayım bunu ya.
Şimdi arkadaşlar Mert bunu geri suya bırakacak. Mert bırakayım mı? Al tut. Elin hiç olmasın. Mert onu sev, bırak suya geri.
Ben ancak bu kadar yapabilmem lazım. Değil mi?
Yok baba. Öbür tarafa doğru tut baba.
Böyle.
Ha, vurdur. Aynen.
Ya ben bir şey yap.
Yok çırptırsın çırptırsın, sıkıntı yok. İstiyorsan bununla yap baba. Şununla çırptırabilirsin.
Onu oraya bıraktım Allah.
Ben laf ilan etmem lazım.
Baba,
İtalyancılara.
<laughs>
bak nasıl bıraktım onu? Baba.
Bıraktın mı?
Bıraktım.
Arkadaşlar Mert kardeşimiz suya geri iade etti. Biraz daha sert çırptırabilirsin baba.
Tamam öyle.
Öyle mi?
Evet.
Şöyle bak, vurdur vurdur. Ya öbür tarafa doğru. Otur amcam sen. Otur, saate takılır yoksa.
Gerçek gerçek.
Hı hı. At amcam.
Evet, ben de çekebilirim.
Amca şimdi şöyle yapıyorsun ya. Bak atıyorsun ya. Mesela şöyle yapıyorsun. Şöyle yap amca. Vurdur. Sen sert vurdur, bir şey olmaz.
İşte yok onu şey değil. Vurdurmaya vurdurur da bu biraz sert olmuş.
Sert vurdur vurdur, bir şey olmaz. Ne kadar sert o kadar iyi bununla.
Ama bu sert değil. Bu kötü.
Tamam. Aldım baba.
Al.
İri.
Tut tut.
Biraz iri. Dur dur
Ha, tuttum.
Bu çekil oradan çekil.
dur bir dakika amcam. Ah, al çek.
Tamam.
Yavaş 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 yavaş.
Yavaş alacaksın yavaş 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 yavaş.
Yavaş. Dur. Tamam dur. Dur dur yeter.
Kanca yapalım olmasa kancayı çek.
Dur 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 dur.
Ha, balık seni tuttu.
Hop. Dur bir dakika amcam.
Oo, çok sıcakmış ya.
Arkadaşlar Aragon efsanesi devam ediyor. Gördüğünüz gibi 30 santimlik bir levrek.
Bu balık.
Bunu da neydi ismi? Aklıma gelmiyor. Neydi ne?
Ne ismi anlama gelmiyor.
Vedat abi. Vedat Korkmaz için geri suya bırakalım.
Ha, ne kadar.
Al. Ne çek bakayım yavaş yavaş.
Bak.
Vallahi bilmiyorum. Yavaş yavaş sar. Yavaş yavaş sar. Ufak gibi dil gibi.
Yok büyük.
Ver tutayım. Ya çek çek sar. Yavaş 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 yavaş. Yavaş yavaş. <clears throat> Tamam Mert'ciğim. Şöyle kaldır. Tamam. Daha sarma. Dur. Dur. Bırak.
Ay, sakin.
Ucunda takıl amca.
Bu aa, bu balık.
Of çık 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 çık. Hoppala. Bırak bırak elleme. Elini değdirme. Bırak dur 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 amcam.
Arkadaş.
Dur çekil oğlum bu yana gel.
Tamam, görüyorum.
Bu yana dur bu yana.
Görüyorum. Arkadaşlar bu balık. Söylediğim gibi bu ismi bu çupra.
Arkadaşlar bir adet daha. Elini şöyle uzat bakayım şöyle bir yer. Boyutunu gösterelim. Ne kadar boyunda olduğunu. Şöyle. Şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar. Güzel bir boyutta bir levrek. Aç bakın kutumuzu. Aragon efsanesi devam ediyor.
Araba.
Yavaş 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 yavaş. Dur. Kaldır kamışı. İri iri. Yine iri amca. Dur tamam dur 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 dur.
Bak.
Dur. Sakin ol sakin ol sakin ol. Gitti. Çünkü çok zorladı amca.
Bak kaçtı bak.
Kancaya
Arkadaşlar video çekiyorum sanıyordum. Çekmiyormuşum demek ki. Bir Aragon'la bir tane daha balık aldık.
Arkadaşlar bu
Gördüğünüz gibi.
biraz düzgün düzgün.
Kanca. Kanca bayağı iyi girmiş. Şöyle çıkartalım. Tut bakayım balığını. Bırak bakayım onu geri suya. Bırak bırak geri.
Tabii ki.
Arkadaşlar balığın boyu 25 santim, 35 santim falan. Bunu da Halil, amcamın oğlu Halil, amcamın oğlu Halil için. Bay bay bebekçik.
Bay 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 bebekçik.
Bay bay. <laughs> Yok amca, şarja tak, şimdi şey yaptım.
Arkadaşlar size diyorum ki balık.
Bu tarafa geçti amca. Yok, bayağı büyük değil herhalde de. O da büyük değil amca. Genç. Porsiyonluk. Evet arkadaşlar.
Ha büyük büyük. Ha büyük yakaladım bana. Ha adam ha başardın. Aferin. Adam aferin, ne kadar tuttun öyle.
Şöyle arkadaşlar güzel bir yaklaşık 600-700 gram
Adam beş.
güzel bir levrek arkadaşlar.
Al.
Aragon devam ediyor. Aragon, Aragon, Aragon.
Aragon.
Ah.
Sakin ol.
Aragon Show devam. Evet arkadaşlar, güzel bir av gerçekleştirdik bugün. Aragon sahtesi yine görevini yaptı arkadaşlar. Buradan bütün dostlara selam olsun. Bütün levrekçi arkadaşlar mutlaka çantanızda bir adet Aragon olması lazım. Tehlike, kızıl ejder tehlikesi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi maketimiz çok güzel iş yapıyor. Çok güzel balıklar yakaladık arkadaşlar. Buradan bugün av arkadaşım Mertcan kardeşime selam olsun. Kardeşim de anlamışsınızdır arkadaşlar. Ufak bir rahatsızlığı var kardeşimin. Onu çok çok seviyorum. Ona daha çok balıklar yakalatacağım. Herkese rast gelsin. Oltanız sağlam, iğneniz keskin olsun. Aragon var ya Aragon daha neler yapacak neler.